bir Kasım erken genel seçimleri öncesinde bazı il ve ilçelerde sandıkların birleştirileceği tartışması devam ediyor. İl ve ilçe seçim kurullarının aldığı sandık taşıma kararı konusunda son sözü söyleyecek Yüksek Seçim Kurulu'nun kısa bir süre içinde konuyu karara bağlaması bekleniyor. Başta Cizre olmak üzere Silopi, Batman, Bitlis, Yüksekova ve daha birçok il ve ilçe seçim kurulları sandıkların taşınması kararını aldı. Mardin'in Kızıltepe ilçesinde ise seçim kurulu jandarmanın bu yönlü talebini oy birliğiyle reddetti. Kızıltepe İlçe Jandarma Komutanlığı kırk bin altı yüz otuz dört seçmenin elli merkezde birleştirilmesini talep etti. Sandık birleştirme kararı aslında yeni değil. yedi Haziran seçimleri öncesinde de benzer talepler gündeme gelmiş ancak söz konusu talep Yüksek Seçim Kurulu tarafından reddedilmişti. Bitlis'in Hizan ilçesinde Jandarma Komutanlığı yedi Haziran seçimleri öncesinde ilçe seçim kuruluna başvurarak bazı köylerin sandıklarının güvenlik nedeniyle birleştirilmesini teklif etti. Ancak bu talep Hizan İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı tarafından reddedildi. yedi Haziran öncesinde benzer bir durum ise Mardin'in Ömerli ilçesinde yaşandı. Jandarma Komutanlığı'nın talebi üzerine Ömerli İlçe Seçim Kurulu bazı köylerdeki sandıkların birleştirilmesine karar verdi. Ancak yapılan itiraz üzerine Y S K kararı iptal etti. Sandık taşıma kararları ve seçim güvenliği konuları A B D'nin de gündeminde. Washington'da yapılan Amerikan Türk Konseyi Yıllık Konferansı'nda konuşan A B D'nin Ankara Büyükelçisi John Bass, seçim günü oy verenlerin sandığa gitmek için kendilerini güvende hissetmek zorunda olmaları önemli dedi ve seçimle ilgili endişelerinin olduğunu dile getirdi.